Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rally Fury oynuyoruz. Bir arkadaşım bana Asphalt oyna demişti ama Asphalt hata verdi arkadaşlar oyuna girince. Ben de Rally Fury indirdim ve oynayacağız arkadaşlar bugün. Oyunumuza başlayalım. Yarış oyunu arkadaşlar. Yani bu oyuna 100 üzerinden 100 veririm arkadaşlar. Çok iyi. Ben direksiyonla oynuyorum arkadaşlar bunu. Direksiyon seti var. Direksiyon setiyle oynuyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuzu göreceksiniz zaten. Başladı arkadaşlar. Böyle sürüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yarış da yapabiliyorsunuz. Ben şu an video çektiğim için sadece antrenman modunda oynuyorum. Video çektiğim için. Direksiyon seti ile daha iyi oluyor arkadaşlar. Gerçekçi gibi oluyor. Bugünkü videomuz arkadaşlar 3 dakika olacak. Biraz uzun yapalım dakikayı. Yani 3-4 dakika yapacağız. Nitro'ya basalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Oyunumuz güzel yani arkadaşlar. Ben hileli indirdim oyunu arkadaşlar. Hileli daha iyi oluyor. Gördüğünüz gibi bütün arabaları alabiliyorsunuz. Bugün arabamız bu arkadaşlar. Tamir yapalım tekerlekleri. Evet arkadaşlar. Böyle krom yapabiliyoruz. Madeni renk yapabiliyoruz. Normal yapabiliyoruz. Ben böyle krom yaptım. Böyle arabamız. Şöyle arkaya Ahmet yazdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadarlık olsun. Bu oyunu beğendiyseniz bu oyundan daha video çekerim arkadaşlar. Yorumlara bu video gelsin deyin. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.